Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Inkscape'te bir yol efekti olan Boolean aracını tanıyacağız. Daha önce yol menüsündeki Boolean araçlarından bahsetmiştim. Bunlar birleşim, fark, kesişim, çıkartım ve bölümdü. Şimdi yol efektleri içerisindeki Boolean aracından bahsedeceğim. Bu daha etkili, verimli, non-destructive denilen, yani yıkıcı olmayan bir etkiye sahip nesneler üzerinde bu efekt kaldığı sürece etkisini devam ettiriyor. Şimdi gelin örneklendirelim. İki tane elips nesnesi üzerinden bunu aktaralım. Şöyle bir tane çizelim. Buradan bir tane daha oluşturalım. Şöyle Shift ve Kontrol'e basarsanız bunu orantılı bir şekilde büyütebilirsiniz. Şöyle bunları yan yana getirelim. Şimdi ikisini beraber seçelim. Yol menüsünden diğer klasik Boolean araçlarına bir bakalım. Birleşimle bunların ikisini beraberce birleştirmiş olduk. İşlemi bir geriye alalım. Tekrar yol menüsüne gelelim. Farkla bakın böyle bir şekil oluşturabiliyoruz. Sonra kesişim var. Bu şekil ortada kalıyor. Bunları yaptıktan sonra artık üzerlerinde herhangi bir etkimiz olmuyor. Bunu tekrardan bir hatırlamış olalım. E, çıkartım var. Bakın bu sefer ortadaki bölümü almakta ve bu tek bir nesne haline gelmekte. Son olarak bir bakalım. Burada bölüm aracımız var. E bunu bölüyor. Sadece iki parçaya ayırıyor. Evet, şimdi yol efektleri içerisindeki Boolean aracının kullanımını öğrenelim. Öncelikle sol taraftaki nesneyi seçelim. Kontrol C ile bunu bir kopyalayalım. Bundan bir kopyalama almamız gerekiyor. Yol menüsünü açalım ve ardından yol efektlerini çalıştıralım. Burada artıya tıklayacağız. E bu yol efektini bir nesneye ekleyeceğiz. Yalnız öncelikle tabii ki bu kopyaladığımızda yapıştırmayacağız bunu. Sağ taraftakine yapıştıracağız. Bunu seçelim. Hemen yani kendi üzerine yazdırmayalım. Artıya tıklayalım. Burada Boolean işlemi vardır. Daha önce ben seçtiğim için burada mavi halde gözükmektedir. Sizde mavi olmayabilir. Tıklayalım. Şimdi bakın burada işlenen yolda öğeye bağlama ve orijinali seçme var. Ayrıca işlemde de yine çeşitli algoritmalar var. Aynen yol menüsündeki gibi birleşim, fark, kesişim gibi. Burada neler varmış bir bakalım. Birleşim, bölüm, fark, kesişim, simetrik fark. Şimdi birleşimi bunun üzerine uygulayalım. Uygulamak için burada e, öğeye bağla diyoruz. Clipboard zaten yapıştırma ikonu vardır. Buna tıklar tıklamaz ikisi artık birleşecektir. Bakın şu anda ikisini beraber hareket ettiriyoruz. Peki burada non-destructive yani yıkıcı olmayan etki nerededir derseniz bu sol taraftakini seçebiliyoruz istersek. Bakalım şu mu, orijinali seç diyor. Evet. Ona tıkladığımızda bizi orijinale götürecektir. Orijinalde de istediğimiz değişikliği yapabiliyoruz. Bakın şimdi mesela bunu kenara aldım. Şöyle Mesela şekillendirdim ve bunu şunun orta kısmına bir yere getirdim. Hala diyelim ki bir gezegen tasarlıyoruz. Bu da bunun halkası olsun. Biraz daha geniş bir hale getirebiliriz, ortalayabiliriz. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra arkadakini de seçtiğimizde yine burada Boolean işlemi bulunduğu sürece, biz bunu kaldırmadığımız sürece bunları beraberce hareket ettirebiliyoruz. Yani orijinal şekli seçip bunda istediğimiz değişiklikleri yaptığımız zaman dahi şöyle bu alttaki Boolean efektine sahip olduğu sürece bununla beraber hareket edecektir. Şimdi işlemleri bir geriye alalım. Evet, ikisini ilk baştaki haline getirdim. Şimdi birleşim değil de mesela bölüm uygulayabiliriz. Bölüm çok etki etmeyecektir. Burada hani orijinalini seç dediğimizde bakın üzerinde herhangi bir tesir olmamaktadır. Tekrar bunu seçelim. Farka gelelim. Evet, farkta yine orijinali seçip burada bakın istediğiniz etkiyi verebilirsiniz. Mesela hilal şekli oluşturmak isteyebilirsiniz. Yine burada hilalin büyüklüğünü belirleyebilirsiniz orijinali şekillendirerek. Burada bir bakalım, burada e, hani düğümleri kullanarak çeşitli değişiklikler yapabiliyor muyuz? Bir bakalım. Evet, yine çeşitli değişiklikler yapabiliyoruz. Bakın burada çok daha farklı şekiller düğümleri düzenleyerek yapabilmemiz mümkün. Tekrar seçim moduna geçelim. Acaba bunu şöyle yol nesneden yola desek ve şimdi düğümleri değiştirsek hala etkileyecek mi? Evet, etkilediğini görüyoruz. Yani bunu dilerseniz bir yol nesnesine dönüştürüp buradaki handles yani tutamaçlardan da düzenlemeler yapabilirsiniz. Tabii şurayı bir türlü seçemiyorum. Belki seçilmesine mi izin vermiyor? Ya da kırmızı olduğu için burayı tam anlamıyla seçemiyor olabilirim. Bakın dilediğiniz şekli verebilirsiniz burada. Tabi buna dahil olan yerleri seçmekte fayda var. Şurada da evet, nihayet seçebildim. Bakın böyle bir şekil oluşturabilirsiniz. Ve yine bunu istediğiniz alana da taşıyabilirsiniz ve ölçeklendirebilirsiniz. Alttakini de seçip yine dilediğiniz bölüme bu üstteki şekillendirilmiş parçayla taşıyabilmemiz mümkündür. Evet, tekrar işlemleri geriye aldık. Fark da böyleydi. Kesişim de böyle. Kesişim yine ortada bırakmakta. Orijinali seçelim bir bakalım. Evet, burada da bakın yine oldukça farklı etkiler verebiliyoruz. Bunu e, nesneden yola çevirip yine düğümlerde yapacağımız çeşitli değişikliklerle istediğimiz etkiyi, efekti pekala verebiliriz. Bir planlama yapmamız gerekmekte. Evet, son olarak bir de simetrik fark var. Bunu da kullanabilirsiniz. Burada yine orijinali seçersiniz. Bunu da dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz ve diğeriyle beraber taşıyabilirsiniz. Bunu da yola çevirelim. Şurada mesela düğümlerde çeşitli değişiklikler yapabiliriz. Kontrole basılı tutarak bakalım. Şöyle biraz tabii yukarıya kaldırabiliriz. Şu uçtan. Mesela bu bölümü tabii şöyle yapalım. Bölümü seçeriz. Buradaki düğümlerde de hani köşelere dönüştürebilirsiniz. Ve buna yönelik çeşitli yine çalışmalar yapabilirsiniz. Evet. Mesela burada yine bunu seçeriz ve dilediğimiz alana taşıyabiliriz. Ve alttakini seçip yine beraberce taşıyabiliriz. Burada sizin hayal gücünüzle sınırlıdır çalışmalar. Evet, buradaki diğer araçları da keşfettikçe bunlarla ilgili yine proje bazlı bir ders hazırlamayı da düşünüyorum. Evet, böylece dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Umut ediyorum faydalı olmuştur. Sonraki Inkscape derslerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.